Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesi. Bodrum Liman Başkanı Sayın Mehmet Kürşat Biçici'nin sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından
bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Cumhuriyet Türkiye'sinde çok önemli olan Kabotaj Kanunu yürürlüğe girdi. Bu kanuna göre Türkiye limanları ve sahilleri arasındaki yük ve yolcu taşıması ile kılavuzluk ve römorkörlük hizmetleri bundan böyle Türk vatandaşları ile Türk bayrağı taşıyan gemilerle yapılacağı belirtilmiş ve yaklaşık üç yüz, üç yüz elli yıldır süregelen yabancılarla verilen imtiyazlar sona erdirilmiştir. Bu kanun ile sadece bağımsızlığımız ve denizlerdeki hükümranlık haklarımız perçinlenmemiş, aynı zamanda denizciliğimizin gelişmesi için de bir dönüm noktası olmuştur. Bu kanun bir anlamda Kurtuluş Savaşımızın denizlerdeki zaferidir. Bugün bu zaferin doksan altıncı yılını hep birlikte kutluyoruz. Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarıyla tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Etkinliklerimizde emeğe geçen tüm kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür eder, güzel bir gün geçirmenizi dilerim.
Mahzartepe sahilinde çeşitli etkinliklerle.
Bir şeyler yapabilirsiniz. Bu kasa
Sayın Kaymakamım, Sayın Bodrum Bölge Liman Başkanım, Oda Başkanlarım,
farklı, tamamen açıyor. En ince tellerine kadar açıyorsun. Saç
Halat çekme yarışması için yarışmacılarımızı bekliyoruz sahile. Önce halat çekme yarışması gerçekleşiyor. Evet, hala devam ediyor şu an. İki taraf da pes etmiyor.
Koş katıl. Bir, iki, üç, başla. Yorulmadan, yorulmadan nefesinizi tutmayın. Buradaki kalabalığı arkaya doğru alabilir miyiz? Lütfen, lütfen. Şuradaki kalabalığı arkaya doğru. Tamam, tamam, tamam. Birazdan başlatacağım tabak çıkarma yarışmasını. Sen de katılacaksın değil mi? Ona altın vereceğiz. Teşekkür. Aşkım bir fotoğraf alalım.